Merhaba sevgili canlar. Merhabalar. Bugün çok güzel biber ve patlıcan kuru dolması yapıyoruz. Buyurun birlikte yapım işlemine geçelim diyorum. Alanım bu kadar. Yapım işlemine geçiyorum dedim de buradan dönüyorum şuraya. Şurası benim tezgahta yemeklerimi doldurduğum, hazırladığım, hamurumu açtığım yer bu kadar. Zaten mutfak küçük, minnacık avuç kadar. Onu bir gün çekip göstereceğiz herkese. Mutfağı merak ediyorlar. Bu ev aldığımızda şu kadarcık bir evyesi vardı. Başka hiçbir şeysi yoktu. Ancak bu kadar genişletebildik. Burada size çok güzel güzel, lezzetli lezzetli, sevgi dolu, böyle heyecanlı heyecanlı yemekler yapıyoruz. 500 abone olunca inşallah buradan size bir kahve içerken burası benim mutfağım diye size tanıtacağım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir kelime de olsa yorum yapın. Bizi takipte kalın. Yaptığımız tariflerden haberdar olmak için o zili açın. Sözümüz sağlığa. Kuru dolmamızın malzemeleri: 10-15 tane kuru biber, 10-15 tane kuru patlıcan, 3,5 su bardağı pirinç, 2 su bardağı zeytinyağı, 5-6 tane kuru soğan, 3-4 baş sarımsak, 6 tane kesme şekeri, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 tatlı kaşığı yenibahar, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı reyhan, 2 çorba kaşığı nane, 1 çorba kaşığı nar ekşisi, 3 çorba kaşığı salça, biber salçasıyla karışık, 2 çorba kaşığı tane sumak. Yağımızı tencereye alıyoruz. Dolmalarımızı ocağa koyduk. Bir taşım kaynatacağız. Ondan sonra ocaktan alıp süzeceğiz. Ama önce iyice soğuk suyla ıslattık. Birkaç kere yıkadık. Biraz da ılık suyun içinde beklettim. Ocağın üstüne getirdim. Burası önemli. Doldurmamız kolay olacak. Soğanlarımızı robottan çok inceltmeden çekeceğiz. Çok olacağı için hani elle doğrayıp zaman kaybetmeyelim diye. Evet, sumağımızı kaynar suyla ıslattık. Biz dolmalarımızı hazırlayana kadar ıslanacak o. Bu şekilde, yani çok sulandıracak şekilde rendelemeyin. Robottan çekmeyin. Azıcık. Birkaç kere. Tamam, arada bir şunları alt üst yapalım. Üsttekiler de ıslansın.
Ara ara suyun üstünden bastıralım. Hepsi ıslansın. Soğanlarımızı şekeri ilave ediyoruz. 6 tane kesme şekerini birlikte kavuracağız ki şekerlerle soğan çok güzel karamelize oluyormuş gibi kavrulsun. Tamam, patlıcanlarımızı, biberlerimizi bir taşım kaynattık. Altını kapatıyoruz ve süzmeye götürüyorum. Soğanlarımız tamamen kavrulmuş durumda ve pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Çok güzel kavurmamız gerekiyor. Biberlerin nasıl güzel olduğunu göstereyim size şuradan bak. Ay çok güzel olmamış mı? Nasıl güzel kıvamında. Harika. Patlıcanlara da bakalım. Çok güzel açıldılar. Hazırlandılar böyle. Mis gibi bunları dolduracağız. Benim yaşadığım topraklarda evlerin büyük hanımları vardır. Anneanne, nine, onlar keyvenidir. Yemekten, ocaktan kışlık mualin sorumlusu onlardır. Onların haricinde hiçbir gelin, hiçbir kız kilere giremez, bir şey alamaz, yemek pişiremez. Sadece keyveniler pişirirdi. Şimdi zaman değişti. Onlar yavaş yavaş tabii ki yok oldu. Artık büyük mü kaldı evlerimizde? Büyükler bile ayrı ayrı yerlerde yaşıyor. Aşçılar var. Ben çok güzel bir keyveninin, müthiş bir harika insandı. Allah rahmet eylesin. Onun torunuyum. Sanırım elini bana vermiş ki yaptığım işi seviyorum. Bu yemek mirasını da o bana bırakmış. Ben de oğluma ve sizlere bırakıyorum. Sevgili canlar, dolmamızın içini çok güzel bir şekilde kavurduk. Dedik ya, sevgiyle, sabırla pişireceğiz. İşte o zaman yemeğin lezzeti, tadı, aroması, her şeyi değişiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi salçasını ilave ediyoruz.
10-15 dakika bu şekilde kavurduk. Pirincimizi, salçamızı, soğanımızı hepsini harmanlayarak sevgiyle karıştıra karıştıra bu şekilde kavurduk. Şimdi baharatlarını ilave edeceğiz. Limon suyuyla çok az bir suyu buluşturup onu da üzerine ilave edip ağzını kapatacağız. Bir 5-10 dakika daha öyle dinlendireceğiz. Ondan sonra doldurma işine geçeceğiz. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Reyhanımızı koyuyoruz. Nanemizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu kontrollü koyalım. Tadına bakarak koyalım. Çok olmasın. 2 kaşık koymuştuk ama belli olmaz. Nar ekşisini ilave ediyorum. Biraz daha çeviriyorum şimdi. Bir limon suyu ve bu kadar da su ilave ediyoruz. Şimdi ağzını kapatacağız. Şu an evin içindeki muhteşem bir kokuyu size tarif edemem. Bay bay. Kuru dolmamızın içi gördüğünüz gibi mis gibi tane tane olmuş, dinlenmiş. Doldurma işlemine geçiyoruz. Tamam. Şimdi doldurmaya başlıyorum ama tenceremin dibine birkaç tane kurumuş erik atıyorum. Çekirdeksiz olanlarından. Şimdi doldurma işlemine geçiyoruz. Bu şekilde. Tencereye dizmeyeceğim. Dizerken zaten göstereceğim. Burada dursun. Biraz doldurduktan sonra yerleştireceğim. Çok basmıyoruz. İçini doldurmuyoruz. Çünkü zaten şişecek. Çok zor. Ev ortamında, balkon ortamında kolay kolay kuruyabilecek bir şey değil. Bence bu işi yapanlara saygı duymak lazım. Bu kurutma işlemini yapanlar çok da güzel yapıyorlar. İçi dışı çok güzel, temiz kurutulmuş, tıkır tıkır bir sene boyunca kullanın, hiçbir şey olmuyor. Her işin bir ustası var. Saygı duymak lazım.
Dolmamızın üstüne salçamızı kavurduk. Çok az yine pul biberi ilave ettik. Şimdi sumağımızın suyunu ilave ediyoruz. Ve bu kadar da normal su ilave ediyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi kapatıyoruz. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. İyice bir kaynadıktan sonra ağzını kapağını öyle koyacağız. Şimdi bir kaynatalım hararetli ateşte. Tenceremizin altını yaktık. Sosunu, suyunu ilave ettik. Ağzına küpü kapattık. Cam kapağını kapatmıyoruz. 5 dakika harlı ateşte kaynayacak. Ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Cam kapağımızı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. 40 dakika pişirmeye devam ediyoruz. Dolmamızı servis tabağımıza alıyoruz. Sevgili canlar, kuru dolmamız servise hazır. Tadı, kokusu, tuzu, lezzeti bir muhteşem oldu. Buyurun, afiyet olsun.